Arkadaşlar hainin biri bana sürekli dur. Şimdi onun evine gidiyorum. Ona küçük sürprizler yapacağım. O şeref yoksunun evine geldim. Aç kapıyı, yatın intikamı. Evin. Sinsi.
Cevap bu.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldi o alanı. Arkadaşlar şimdi <laughs> geldik ve bu hıyar benimle kanka oldu. Nasıl oldu?
Ben ona kötü yorum yapıyordum. Ama artık yapmıyorum çünkü ona biz arkadaşız.
Kardeşi sayesinde orijinal afyon sucuğu seni.
Hani?
Çık dışarı. Çık bir daha gir de. Neyse arkadaş.
<laughs> Ben de sana gireyim.
Hmm, çok zeki.
Çok iyi arkadaş olduk arkadaşlar.
O ne lan öyle? Aa, bu.
<laughs>
Bir dakika.
Dönecek mi?
Geldim arkadaşlar. Evet, maymuncuğumuzu kapının hemen dışına düşüren çok zeki.
Sokalım.
Sokalım eve. Taladır çok bel altı olmaz.
Tay.
Mizahın da bir yeri vardır evet, ama bende o ayar yok.
Ya kardeşim Granny nerede ya? Granny bu.
Aa,
Ekonomi çok iyi diyen dayının evdeki görüntüler.
<laughs> Bence de. iki bin yirmi üç yılıyla yaşayan genç.
iki bin yirmi üç yaşında yaşayan
iki bin yirmi üç yaşında yaşayan genç mi? Oğlum o nasıl bir kelime? Öyle bir şey mi var?
ekonomiyle yaşayan diye.
<laughs> Ekonomiyle yaşamıyor ki.
Ben en kolay moda seçtim değil mi?
İnşallah.
Ne söyleyeceksin ha?
Seçmediysem yedik çünkü mermi var.
<laughs>
E.
Aa, Granny.
Allah belanı versin, ben aklıma sıçtım.
Bir şey diyeyim mi? Ben de korktum. Bağırdı, biz titredik yemin ederim.
Aa, Allah belanı. Şimdi de titreyeceğiz. Berat.
<laughs> Arkadaşlar bu videonun neler yaşanıyor.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Bir ona gidiyoruz.
Allah kahretsin.
Ben bağırdım, adam geldi.
Bir bağırma bir Talacım, çünkü sen bağırdıkça evet biliyorum.
Video devam ediyor.
Talacım bağırmazsan videoda kalabilirsin demedik mi?
Yok.
Özellikle kendini yırt demedim, sinirimi bozma.
Neden yalan atıyorsun?
Arkadaşlar ilk defa bir videoda Hasan bu kadar konuşuyor.
Kulağımın dibinde bağırma lan bari, git ananın yanında.
Bir dakika, bir dakika. Sen ilk defa buraya gelirsen benim ismimi nereden biliyorsun lan?
Taha. Hım ne?
Kim dedi?
Allah Allah. Sen benim adamı nereden biliyorsun?
Hasan.
<laughs> Tanıştık, öpüştük var.
Ee,
Anne. <laughs>
<laughs>
öpüpe kokulamadın.
Oğlum silah bulacağız biz. Silah bulup onları vuracağız.
He.
Ne oluyor?
Silah kimin elinde Berat?
<laughs>
Adamın elinde. Evet, adam bize silah alırken abicim ben şu şey. Silah alırken ne diyeceğiz? Abi ben şu silahı alayım. İki ateş edip geri vereceğim mi diyeceğiz?
Ne? Hasan.
Dur.
Arkadaşlar
Arkadaşlar Granny şu anda sabah sporunu yapmadığı için benimle geliyor. Gel Granny'cim.
dede yanlışlıkla gelmesin.
Dedeyle yan yana buluşturacağım. Nerede acaba?
Oğlum dede aşkından Granny.
Granny.
Tamam.
Biri geldi, babam geldi.
Granny.
Baba.
Bana ekmek ver.
Bana ekmek versene diye istek mi olur?
Eline ver.
Babası başka bir şey verince gele. Hım düşüneceğim. Ne düşüneceğim? Dırırırı.
Genellikle şu şat...
Ne haber be?
Arkadaşlar az önce Napolyon edit yaptı.
Sus lan. Bir sus bir ya. Benim videomda sen benden de Allah belanı.
Ya şatkanlı dede geldi.
Abicim gel anlaşabiliriz anlaşabiliriz. Abicim dur bak çok güzel de anlaşır. Abicim yapma. Oh götüme geldi.
Hı?
Hem bu son olacak. İkidir beni şu şatkanla dede şatlıyor.
Ondan silah almamız lazım o gün.
Nasıl başaracağımızı da söylersen sana beş lira. Düşünün.
<laughs> Başaramadık usta. Neyi başaramadın?
Video kapalı mı?
Hayır.
Açık.
Bu neyin anahtarı? <laughs> Kalbimin.
Tövbe.
Cenneti.
<laughs>
Cennetin hatta bunu.
Yanlışlıkla cehennemin kapısını açma.
Aa! Kaç hadi kaç kaç.
Şatkanlı dede geldi.
Anım orada da Granny çıkar. <laughs>
Gel.
Şatkanlı dede yine geldi.
Geldim işte dostum yüzün gül.
Talha bir susar mısın lütfen? Bir de mizah anlayışı yok. Şuna bir mizah öğret. Beni ö Beni öğretene mizah öğret. Geri zekalı. Ne diyorsun?
Kim hand over diyor.
Al sana sokacak.
Ne?
Oradan ben çıkıp kafanda headshot değil mi P U B G'deki gibi? <laughs> Ne yapıyor lan o?
Dede ne yapıyorsun? Mal ya o.
Abicim birazdan çıkacağım ben.
Granny'nin yanına gidiyor yat.
<laughs> Binada.
Şimdi Granny... Granny dedim.
<laughs>
O kadar kolay mıydı lan? Granny'cim gel ben seni bir yere götüreceğim. Kalbimi.
Oradan da dede çıkarsa.
Kalbimi kırdın sen beni harbi kırdın. Neden beni kırdın, bu kalbi dağıttın?
Napolyon edit.
Sen gel ya.
Geleyim.
Sen gel beni vur Granny. Hak ediyorum çünkü malım ben.
<laughs> Ne? Yine mermi.
Biraz şeydi.
Tövbe tövbe. Silah yok oğlum, gözümüzü sokalım.
Adam bizi vursun diye her yere mermi bırakmış şeref yoksunlar.
Ya yine mermi.
Hım bir dakika ben birazdan gizem çözüp geliyorum arkadaşlar. Bir gizemi, bir gizemi çözüm arkadaşlar.
Arkadaşlar çok kötü yakalandık.
Kural bir.
<laughs> Sakın ses çıkartmayın.
Bizi tavayla öldürecek.
Tamam mı lan o?
Katliamcı.
Sopasında da.
O sırada P U B G'dekiler.
O sopa var ya onun götüne.
Dur be.
Granny abla sen bu sopayla salça mı yaptın? Her yere kıpkırmızı olmuş. Al bunu yersin.
Anahtarı sanki ona soktu.
Ya anahtarı ona soktu. Hayır hayır.
Bugün de bugün de su ne kadar güzel. Kesinlikle yeşillik yok.
Kesinlikle. Neyse. Ben, dün gece ben ona sıçtım.
Yeşillik iyi bir şey değil miydi abi?
Neyse. Napolyon demiş değil mi?
Granny'cim biraz daha yak hızlı koşar mısın? Ne kadar da?
Napolyon edit oluyor burada.
Bu bana gittikçe yaklaşıyor gibi geliyor. O zaman kaç.
Napolyon edit.
Bir susar mısın Napolyon sana girsi? Bağırma. Valla bir daha bağırırsa senin şahsın bir daha bağırırsa buna istemediğim hareketler yapacağım.
Oğlum ekranımız artık kırmızı oldu.
Ne?
Allah Allah.
Allah Allah. Neyse.
Az önce bug'a girdik galiba. İkisi bir anda giriyor.
Tamam.
Ekran neden kırmızı?
Neden acaba?
Balık mı?
Hayır, salça surata sıçradı.
<laughs>
<laughs> Galiba. Bir dakika.
Behilaya git montunu.
Pekmez ya da. Ya ya yeter yeter.
Bir dakika galiba dede psikopat çıktı.
Bir sus. Behilaya git montunu giy montla.
De, dede silahıyla salça yapmış.
Susar mısın lütfen? Burada bir şeye odaklanmayı deniyorum.
Öleceksin. Dede çıkacak karşına, seni yağ yağlı neyse.
Tavayı alabiliyor muyum?
Saklanıp.
P U B G'deki gibi belki tava alırız.
O tavayı neyse.
Dolaba sakla.
Sen çok zeki ama beynini boşa kullanıyor. Hiç kümi.
Ne?
Vurunca gele.
<laughs> Bir şey değil mi? Eğer buradan eğilip bizi
Geliyor lan bu.
<laughs>
Arkadan söylüyor.
Bu ilk ve son olacak arkadaşlar. Bir daha bu ikisiyle. Sen bir daha bana kötü yorum yapacaksın mı?
yapmayacağım abi.
Yapma zaten. Yoksa seni bu Granny'e ışınlarım.
Yorumlara bak ha, ben yorumlara yazmışım.
Biliyorum.
Ya taşları onlara atmayacak mıyız?
Bir dakika ben bir o gizem çözüp geliyorum.
Videoyu aç.
Arkadaşlar bu namus hainleri iki kişi birden geldiği için şu anda Granny bir jumpscare atarsa altımıza sıçmamız çok ihtimal. Granny'cim lütfen yapma. Çok ararsın, hadi git şimdi.
Arkadaşlar bu, bu namussuz yine geldi. Gidiyor.
Namuslu.
Ne namussuz namussuz. Oğlum yine iki versus bir geliyor.
Dede de.
<laughs> iki versus bir de sürekli ben kazanıyorum çaktırma.
<laughs> Saklanıyoruz aslında ama ne? Arkadaşlar videoyu aç. Ben ama ben açtım, çaktırmayın. Neyse kapatıyorum. Bir de dur lan açayım ah. Arkadaşlar oyunu ben oynayınca gidiyormuşuz. Ee, <laughs> öldü. <laughs> Onun haberi yok. Son gün. <laughs> Evet. <laughs> Birazdan acaba. Ben burada beklesem beni ölürler mi acaba? <laughs> Ben neyine gülüyorum ben de bilmiyorum.
Ya da açmayayım ya, ben burada kalayım. Ben de ya da aç. Arkadaş ana, kapat. Video açtım. Bu ışık annemle hamsi yerken Granny'yi çağırıyor siktir. Yok ya, ben yok. Öyle biri yok. Yok. Çünkü yok. O da gitti abla. Ben bir şey yapmadım. Kapıyı açamadım. Ee, çok güzel bir son yaşadık arkadaşlar. <laughs> Şu an video açık.
Hmm.
Son günü de tamamladık. Bizi birazdan neyse.
Görüşmek üzere hayatım. Yapma. Ne yapıyor lan?
Yapacağımız
Oo. Kemiklerim kırıldı. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bunlarla birlikte videoyu gösterdim. Bir daha bu eve geleceğim, haberleri yok.